Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Hatta 5.30 mesai bitti. Birazdan çıkıyorum. Böyle 2-3 dakikam var çıkmak için, servise yetişmek için. Valla çok hızlı geçti. Aşırı yoğundu 2 gün. Ama çok şükür geçti. Şimdi eve gideceğim. Ama bir kuaföre gidesim var önce. Görüyorsunuz saçlarımın ne kadar uzadığını. Bayağı bir uzadı. Uçları falan çok kötü değil ama birazcık kestirmek istiyorum yine de. Biraz bir canlılık gelsin. Böyle bir kat falan da attırasım var. Biraz böyle değişiklik yapasım var daha doğrusu. Ama burada kuaför bilmiyorum. Daha önce hiç gitmedim burada kuaföre. İstanbul'da gittiğim bir kuaför var ama İstanbul'da gitmiyorum çok sık biliyorsunuz. Bir arkadaşım var. Şimdi çıkışta ona soracağım. Gittiği bir yer varsa oraya gidip saçlarımı kestirmek istiyorum. Artık gidersem de kestirirsem de size sorunca gösteririm zaten. Öyle. Ben şimdi çıkayım. Servise bineyim. Sonrasında tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, eve geldim. Saçlarımı kestirdim, görüyorsunuz. Boyunu çok kısaltmadım. Şöyle uçlardan biraz aldırdım. Böyle biraz da şöyle önlerine kat verdirdim her iki taraftan da. Biraz daha hareketli dursun diyor. Arka tarafta hiç kat yok, görüyorsunuz. Düz kesim sadece önlerde var. Birazcık maceralı oldu. Burada böyle birkaç kişiye sordum. En ünlü yerin ismini verdiler. Yani çoğunluk oraya gidiyormuş. Neyse ben de gittim oraya işte. Kapıyı bir bayan açtı. Normalde oranın sahibi bir erkekmiş yani. Kapıyı bir bayan açtı ve böyle hani senin burada ne işin var, hayırdır falan der gibi baktı. Randevulu çalışıyorlarmış. Ama böyle nasıl desem üslup falan çok değişikti. Hoşuma gitmedi. İşte randevu çalışıyoruz biz falan yaptı böyle. Şu anda hani alamayız sizi. Ben tamam dedim ama sonra ben böyle biraz şey yapınca hani ne oluyor? Hani biraz şaşırdım yani tavrına. Yani şu an müşterimiz var, yarım saat beklerseniz falan. Zaten o tavrı gördükten sonra dedim hayır, <laughs> teşekkür ederim, ben gidiyorum dedim. Neyse saçımı kestirmekten vazgeçtim. Hani başka yer bakarım falan diye düşündüm. Tam evimin önüne geldim. Evimin karşısında bir kuaför olduğunu gördüm. Daha önce de gözüme çarpmıştı burası. Ama böyle hani hiç girip bir şey yaptırmamıştım. Çok nadir kuaföre gidiyorum biliyorsunuz zaten. Genelde manikürümü falan kendim yapıyorum zaten. Neyse girdim içeri, çok tatlı bir bayan vardı. Böyle çok tatlı dilliydi. O da randevuya çalışıyormuş ama şu an dedi diğer müşterimin gelmesine böyle bir 20 dakika falan vardı. Hemen dedi çok değil, uzun değilse sizin işinizi yaparız falan filan. Çok tatlı dilliydi. Ve hemen oturdum bir saçımı kesti. Zaten görüyorsunuz yani saçımda bir şey yok. Ufacık bir kesim zaten. Yani 10 dakika bile sürmedi yani. Neyse öylelikle hallettim ve güzel bir kuaför keşfetmiş oldum. İyi ki de o tarafta kestirmemişim dedim. Hem evimin yakınında artık böyle daha başka işler için de giderim diye düşünüyorum. Böyle uzun uzun anlattım. Bir kuaför <laughs> macerası geçti başımdan. Sizle paylaşmak istedim. Şimdi gelirken Manava uğradım. Bir de böyle kuru baklagil, bakliyatçı <laughs> öyle bir yere uğradım işte. Aldıklarımı da aslında yıkayıp yerleştirdim. Şimdi size dolaptan çıkarıp da göstereceğim. Unuttum çünkü hızlı hızlı geldim eve. Onları yaptım. Sonra kendi salata yaptım. Salatamı da yedim bu arada. Öyle şimdi size onları göstereyim. Ondan sonra bir duşa gireceğim. Saçlarım kirliydi ama modelini görmem için böyle bayağı bir fön çekti. Ama gene de duşa gireceğim ben. Saçlarım dediğim gibi kirli. Öyle onları göstereyim. Ondan sonra duşa gireyim. Evet, aldıklarımı şöyle çıkarttım tezgahın üzerine. Şuradan başlayayım hemen. Marulla roka aldım. Ben böyle bunları aldığımda güzelce yıkıyorum. Kurutuyorum sebze kurutucuda. Sonra şöyle altına havlu kağıdı koyup o şekilde saklıyorum. Daha güzel oluyor ve uzun süre gidiyor. Kesinlikle çürümüyor. Ben böyle 2 hafta falan kullanıyorum. Bir tane şöyle mor lahana aldım. Onu da yıkadım. Şöyle çilek aldım. Görünce çok canım istedi. Kilosu 30 liraydı. Ben böyle yarım kilo aldım. Şurada ne var? Bakla. Ceviz var. Baklayı daha önce hiç pişirmedim. Görünce farklı geldi o anda. Birazcık alayım dedim. İnternetten tarifine bakacağım. Ona göre pişireceğim. Ceviz aldım şöyle azıcık. Cevizin kilosu çok pahalı. O yüzden hani şöyle az alayım dedim. Bayatlamasın. Bir de şöyle kinoa mıydı bu? Ay neydi bunun ismi? Kinoaydı galiba ya. Galiba kinoaydı. Vallahi ismini unuttum. Kinoa diye hatırlıyorum ismini. Böyle salatalara falan koyuyorum ben bunu. Haşlıyorum. Güzelce salatanın üzerine koyuyorum. Öyle yiyorum. Hatta az önce öyle yaptım. Burada kereviz var. Bunun salatasını yapacağım. Bir de brokoli var. Bunu da böyle haşlayıp falan tüketirim. Ben şimdi bunları dolaba kaldırayım. Sonra güzelce bir duş alayım. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet, hemen size şunları da göstermek istiyorum aklımdayken. Trendyol'dan bir alışveriş yaptım. Hatta trench coat'u bugün giydim. Birkaç gün önce gelmişti. Yıkadım ve giymiştim bugün. Aklıma gelmişken, hazırda video çekmişken onu da göstereyim dedim. Şöyle bir trench coat aldım. Şöyle göstereyim. Kollarında şöyle şeyler var. Bunlar birazcık sıkı bağlamayınca çıkıyorlar. Şöyle kemer detayı var. Belinde de şöyle bir kemer var. Bunu böyle bağlıyorsunuz. Kuşak gibi yani. Şöyle düğmeleri var. İki yandan da cebi var. Yaka kısmı da bu şekilde. İçinde astar var bu arada. Omuzları da bu şekilde. Ben çok beğendim. Çok güzel duruyor. Çok şık duruyor üstte. Gayet de güzeldi. Fiyatı da normalde sanırım 400 lira gibi bir şeydi. Kupon tanımlıydı buna. 300 liraya geldi. Biliyorsunuz trench coatlar falan çok pahalı şu anda. Normalde böyle Elsiva'da falan bile baktığınızda 500 liradan aşağı trench coat yok. Bence 300 liraya gayet uygun geldi. Ve kumaşı falan da kaliteli, yani güzel duruyor. Trendyol'dan bakabilirsiniz. Linki bulursam mutlaka videonun altına ekleyeceğim. Bir de şöyle ayakkabı aldım.
Biraz daha böyle şık bir şey istiyordum. Babetlerim çok var zaten. Babet gibi olmasın dedim. Böyle ayakkabı gibi olsun ama hem baharda giyilebilecek hem de şık bir şey olsun dedim. Okulda giyerim diye düşünüyorum. Şöyle bunu daha giymedim bu arada. Bunun fiyatı da 150 liraydı. Benim numaram normalde 37 ama bunu 38 aldım. Çünkü yorumlarda falan herkes kalıbının dar olduğunu söyledi. Gerçekten çok darmış. İyi ki de 38 almışım. Tam oldu çünkü. Siz de alırsanız aklınızda bulunsun. Mutlaka bir numara büyüğünü alın. Böyle aldıklarım bu şekilde. Bunu da göstereyim dedim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ertesi günden devam ediyoruz videoya. Dün videoya devam ettiremedim. En son duşa gireceğim diye çektim sanırım. Ondan sonra video o şekilde kaldı. Şimdi ne yaptım? Sabah kalktım. Hemen işlere başladım. Çok temizlik işim yoktu. Perşembe ve cuma, yani dün akşam biraz da temizlik yaptım ama onları çekmedim size. Şimdi ne yaptım? Yazlık kışlık olayını ayırdım. Yani yazlıkları ve kışlıkları değiştirdim diyelim. Onları yaptım. Bayağı bir çamaşır çıktı. Onları yıkadım. Hatta size göstereceğim. Dolabın içerisini falan sildim. Bazanın altını çıkarttım. Orada ayakkabılar falan vardı. Onları çıkarttım. Botları kaldırdım. Bazanın altını sildim vesaire vesaire bir sürü iş yaptım. Hatta şu anda yemek koydum. Yemek pişiyor. Onu da göstereceğim. Dün aldığım baklayı pişirdim. Öyle valla. Böyle yoğun bir gündü. Aslında dışarı çıkasım var. Hava çok güzel ama işten güçten kendimi alamadım. Şimdi böyle hızlıca size dolabın içerisini falan göstereyim. Sonra yemeği göstereyim. Her yer ayakta. Yatağım böyle alezini falan da söktüm. Onu da yıkadım. Böyle yer kalmadığı için, bir sürü çamaşır yıkadığım için onu da böyle kapıya astım. Görüyorsunuz buraya bile çamaşır astım. Çünkü dediğim gibi yer yok. Dolabın içini de hemen şöyle geniş açı aldım. Bayağı bir kaldırdım görüyorsunuz. Kışlıkları, sadece uzun kollu gömleklerim kaldı. Pijamalarım, pantolonlarım, biraz da kalın pijama atı iki tane bıraktım. Yine giyerim diye. Şöyle dolabın içini komple sildim. Güzelce temizledim. Şöyle ayırdım. Şurada Gökhan'ın gömlekleri var. Buraya geldiğinde giyiyor. Onları da böyle ayırdım. Tabii ütüsüz <laughs> hepsi görüyorsunuz. Ütü yapamayan ben. Böyle bayağı bir şu anda sakinledi dolap. Uzun kollular kaldı. Gömlekler kaldı. Yani biraz daha giyilir onlar. Onları da bir ay sonra falan kaldırırız diye düşünüyorum. Öyle burası bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu bence. Şimdi size yemeği göstereyim. Bu arada şurayı görüyorsunuz. Ayakkabılı falan da sildim. Botları kaldırdım. Babetleri çıkarttım. Spor ayakkabısı duruyor. Bunun da topuklu ayakkabılarım falan var. Onlar duruyor. Şurayı görüyor musunuz?
Şurada hala asamadıklarım var. Yer kalmadı yani. Böyle iki makine falan yıkadım. Renklilerle beyazları ayırdım. 2-3 makine yıkadım. Bu şekilde astım. Bunlar hızlı kurur Allah'tan ince oldukları için. Bunları da asıp kurutup ütüleyip yerine koymam gerekiyor. Şimdi gidelim. Dün aldığım baklayı yaptım dediğim gibi. Şöyle altını birazdan kapatacağım. Buna dereotu çok yakışıyormuş. İnternetten tarifine baktım. Hatta bunu kapatalım bence. Bu ezilmeye doğru gidiyor. Bayağı fazla yapmışım. Bunu artık 4-5 gün yerim herhalde. Normalde buna dereotu çok güzel oluyormuş ama evde dereotu yok. Çıkmaya da üşendim. O yüzden ben kekik ve nane koydum. Şöyle. Pişirmesi çok kolaymış. Baklayı direkt böyle yıkadım. Tencereye aldım. Üzerine domates, soğan koydum. Biber de koyuluyormuş. O da güzel oluyormuş. Zeytinyağı koydum. Önce böyle kendi suyunda pişirdim. Ondan sonra üzerine sıcak su ilave ettim. 15 dakika 20 dakika kadar öyle pişirdim. Üzerine dereotu değil, nane ve kekik ilave ettim. Bu şekilde oldu. Daha tadına bakmadım ama eminim güzel olmuştur.
Karanlıklar içerisinde geldim. Veda etmek için geldim. En son yemeği çektim. Sonrasında yemeğimi yedim. Sonra da pek bir şey yapmadım aslında. Birazcık dinlendim. Bayağı bu çamaşır işleri beni yordu bu arada. Hani çıkar, yıka hurçtan, kazakları falan hurca koy derken bayağı bir uğraştırdı beni. O birazcık yordu. Dediğim gibi sonrasında da pek de bir şey yapmadım. Yemeğimi falan yedim. İşte şimdi çay yaptım. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle çayımı içiyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İki günü birleştirdim. Gördünüz zaten. Böyle iki günü bir kısa kısa çektim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Benden şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.